Herkese merhaba. Yine Godox ürünlerinin yanındayız. Neden Godox ürünlerini anlatıyoruz? Çünkü son zamanlarda gerçekten kaliteli ve en düşük bazda YouTube kullanıcısının bile işini çok rahat görebileceği ürünler üretmekte Godox. Artık birçok marka ile kıyasladığımız zaman aparatlar olsun veya ışıklar olsun gerçekten çok daha üst markalarla kalite olarak kıyaslanabilecek ürünler üretmekte. Ve bu videomuzda iki yanımızda ne var? Godox'un LC500R ürünleri. Bu ürünlerin en büyük özelliği RGB olmaları. Aynı ürünün sadece Kelvin ayarı yapabildiğiniz modeli de mevcut. Ama bu modelde 2500 ve 8500 Kelvin aralıklarında geniş bir renk sıcaklığı skalası bulunmakta. 96 CRI ve 98 TLCI derecelerinde gayet doğru bir şekilde renk sıcaklığı verdiğini, Kelvin değeri verdiğini görüyoruz bu ışıklarda. Evet, öncelikle kutu içeriğimizden neler çıktığına bakalım. Evet, kutu içeriğimizin içinden, ki kutumuz da oldukça şık gözüküyor, bir adet kumandamız çıkmıyor. Bunu söyleyeyim. Mustafa, tut kumandayı. Çünkü artık Godox yeni ürünlerine kumanda koymuyor. Evet, gayet şık, kullanışlı, sert bir kutunun içerisinde geliyor bu ürün. İçerisinden adaptör, bir adet LC500R Light Stick ürünümüz geliyor. Yine panelleriyle birlikte geliyor. Üzerinde iki yönlü olarak kontrol edebiliyorsunuz ışığın yönünü. Adaptör ile 2600 mAh olan kendi bataryasını dolduruyor ve maksimum kuvvette 90 dakikaya kadar kullanım olanağı sunuyor sizlere. Peki bu ürünlerimizin renk skalası nasıl? 360 farklı renk ton seçeneği var. Hue olarak veriyor monitörün içerisinde ve bunların farklı saturation'larını ayarlayabiliyorsunuz. Bu şekilde her bir renge farklı saturation olanakları sağlayarak çok daha fazla renk seçeneği elde edebiliyorsunuz. Gayet güzel, kullanışlı bir ürün. YouTube çekimlerinde, belgesel çekimlerinde, müzik kliplerinde ve aklınıza gelebilecek her türlü çekimde, belki fotoğraf çekimlerinde bile kullanabileceğiniz ergonomik, hafif, şık, ışık ayağı bağlantıları yapabileceğiniz 1/4 inç yuvaları da bulunuyor bu ürünlerin ve hem elde kullanabilirsiniz bir ışın kılıcı gibi, hem de bir tripodun üzerinde veya bir ışık ayağının üzerinde kullanabilirsiniz. Bir tarafları sadece renkli ışık verdiği gibi diğer tarafları, yani şu an size bakan tarafı da 3200 Kelvin, 5600 Kelvin ve 6500 Kelvin renk sıcaklıklarında sizlere ışık verebilmektedir. Maksimum 23 Watt olarak sizlere bu ışık şiddetini ulaştırmaktadır. Kapalı alanlarda gayet geçerlidir verdiği ışık ama açık alanlara çıktığınızda kullanabileceğinizi pek sanmıyorum. Ya da bunların sayısını çeşitlendirerek yakın kullanımlarda işinizi görebilirsiniz. Güzel bir monitörü var. Burada renk seçeneklerini görebiliyorsunuz. Saturation'ını, şiddetini görebiliyorsunuz. Teşekkür ederim. Bu kumanda ile, harici satın almış olduğunuz bu kumanda ile neler yapabiliyoruz? Öncelikle belli başlı renk seçeneklerini kumandanın üstünde vermişler zaten. 3200 Kelvin'deyiz.
5600 Kelvin'deyiz. 6500 Kelvin'deyiz şu anda. Ve bunun haricinde işte kırmızı ışığımız, yeşil ışığımız, mavi, siyan, magenta, yellow, pink, violet, orange. Farklı farklı ışıkları buradan kumandadan verebiliyoruz. Bunlar hazır olarak zaten atanmış durumda. 36 ve efektlere geçelim. Evet, şu anda renk dönüşümlü bir efektimiz mevcut. Ve bu efektlerin içerisinde de her bir efekte 3 veya 2 modlar bulunmaktadır. Daha sonrasında böyle bir efektimiz var. Bu bir efektimiz. Böyle bir şimşek efektimiz var. Bir televizyon izleme efektimiz var ki bunu ışığı kendi karşınıza koyarsanız bir televizyon izliyormuş hissiyatı yaratacak bir ışık bulacaksınız. 7. moda geçtiğimizde bir mum ışığı efektiyle karşılaşıyoruz. 8. modumuzda şömine ışığıyla karşılaşıyoruz. 9. modumuz havai fişek gösterisinde yine bir kişinin yüzüne yansıtarak bunu sanki havai fişek izliyormuş hissini yaratabilirsiniz. Polis arabası, itfaiye, ambulans ve bu modda da kendi içlerinde dahili olan mikrofonlar sayesinde siz konuşursanız veya herhangi bir müzik çalarsa bunlarla senkron bir şekilde ışıklarımız yanıp sönmektedir. Son olarak 14. modumuz ise SOS modu, acil durum modu. Kumandadan ürünümüzü kapatıp açıyoruz ve şu an fark ettim bizim diğer ışığımızı da SL100 ışığımızı da açıp kapatıyor. Bu da hoşuma gitti. Böyle bir ürün birçok kullanıcıya hitap eden kaliteli bir ürün olduğunu söylemem gerekir. Ben bu ürünü Bursa Godox mağazasından aldım ve gerçekten ilgilendiler bu konuda. Sizlere de tavsiye ederim. Mağazadan görerek almayı, eğer görme şansınız yoksa güvenle internet mağazalarından da satın alabilirsiniz. Bana sorarsanız kalitesiyle, verdiği ışıkla ve kullanışlılığıyla hak eden bir ışık sistemi yapmış Godox. Biz bunu neden aldık? Müzik klipleri çekmekteyiz ve bu müzik kliplerinde kullanırken efektif görüntüler oluşturabilmek açısından bu ışıkları tercih ettik. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Ben ve Mustafa adına teşekkür ediyoruz. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.